Merhabalar. Bugün Kahoot'ta e, hazırladığımız soruları sınıf ortamında veya başka bir ortamda öğrencilerimize e, veya soruyu çözecek olan kullanıcılara nasıl sunacağız, nasıl göstereceğiz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. E, daha önceden sorularımı hazırlamıştım. Play it dediğim zaman direkt öğrencilerime veya soruyu sormak istediğim kişilere e, bir e, giriş yapmasını sağlayacak bir e, pin kodu verecek bana. Ben bunu ekran videosu çektiğim için play it demeyeceğim çünkü aynı sadece benim ekranım görünmüş olacak. Aynı zamanda öğrencinin veya sorulara cevap verecek kişinin de ekranını göstermesini istiyorum. Bunun için preview it diyerek e, göstermek istiyorum. Ekranın sol tarafında görülen kısım e, tahtaya yansıttım. E, akıllı tahtaya yansıttım veya projeksiyondan tahtaya yansıttım. Bütün öğrencilerin aynı anda göreceği kısım. Sağ tarafta gö- gösterilen kısım ise e, bireysel olarak her öğrencinin kendi telefonu, tableti veya her öğrencinin girdiği bilgisayar ekranı. Bu ekrana nasıl ulaşıyoruz? O da çok basit. Arama çubuğunu Kahoot yazdığımız zaman en üstte çıkan seçeneğe tıkladığımızda e, direkt o telefonun ekranı çıkıyor. Bu ekran pin isteyen ekran çıkıyor. Aynı şekilde burada direkt o ekranın telefon uygulaması şeklinde gösteriyor. Burada e, ben nasıl olduğunu hem bilgisayar tarafından, yani tüm öğrencilerin sınıfını gördüğü açısından hem de bir öğrencinin bilgisayarından, telefondan nasıl göründüğünü aynı anda göstermek istiyorum. Öncelikle benim Kahoot'umda hazırladığım bir soru vardı. Bir quizim vardı. Bu quizimin ismini bilgisayar vermiştim diğer videomda. Bilgisayar e, quizimi ben sınıfa sundum. Ve sınıfta ben bunu takım olarak mı, yani sınıfı ikiye bölebilirim, takım olarak çözdürebilirim soruları gruplaşma yaparak iki grup ayrı ayrı düşünür ve cevap verirler. Bugün ben daha çok bireysel olarak üzerine duracağım. Çünkü bireysel olarak tüm öğrencilerimizi ayrı ayrı inceleyebiliyoruz. Hangi öğrencimiz daha çok başarılı göstermiş bunu bakabiliyoruz. Takım olarak baktığımızda örneğin bir takımda on kişi oldu veya sınıf yirmi kişilikte ikiye böldük, on on iki grup yaptık sınıfta. Bir grupta çok zeki bir öğrenci olduğu zaman bütün sorulara o doğru cevap veriyor olabilir. Diğer öğrencilerin biz ilerlemesini ve başarısını göremiyor olabiliriz. O yüzden klasik yapacağım ve bireysel yapacağım. Herkes sorulara kendisi cevap verecek. Klasik seçeneğini tıklayarak devam ediyorum. Şu an bu görünen ekran, Kahoot hazırlanıyor yazan ekran, tüm sınıfın gördüğü projeksiyonda yansıtılan ekran. Şöyle sesini de kısmak istiyorum. Şuradan Word sesini kısmak istiyorum. E, tüm sınıfın gördüğü ekran burası. E, tüm sınıfı aynı anda bir pin veriyor Kahoot. Otomatik olarak o an ben Kahoot'u başlattığımda, soruları başlattığımda bir pin veriyor. Ve şu an sınıfta kaç tane öğrenci var ben bunu da görebiliyorum buradan. E, şu an bu pin kodunu tüm öğrenciler tek tek bireysel bilgisayarına veya telefonuna girerek e, sınıfa katılım yapmış olacaklar. Örneğin buradaki pin kodunu öğrenci telefonuna girdiğini düşünelim. seksen sekiz otuz beş yüz on dört. Enter dediği zaman öğrenci pin koduyla benim şu an sınıfıma giriyor. Yalnız sınıfa giren öğrencinin kim olduğunu ben bilmek istiyorum. Öğrenci giriş yaparken bir de öğrenciden isim istiyor. Örneğin Elif adında bir öğrencim sınıfa giriş yapıyor. OK go dediği zaman Elif sınıfa giriş yapmış olacak. Öğretmen de tüm sınıf aynı anda projeksiyona yansıdığı için e, sınıfa giren öğrenci göreceğim. Örneğin e, liselerde ve bir yaştan sonra öğrenciler kendi siyasi görüşlerini, tuttuğu takımları veya işte o anki moduna göre istediği farklı bir isim giriyor. Kendi ismini girmeyebiliyor. Bunun için öğretmenin de çok güzel bir avantajı var. Ee, öğrencinin üstüne gelerek tıkladığı zaman öğrenci sınıftan atmış oluyor. Öğrencinin tekrar giriş yapması gerekiyor. Ee, burada tekrar öğrenci aynı pin kodunu girerek sınıfa giriş yapıyor. Örneğin ilk olarak girdiğinde bir takım ismi veya bir parti ismi girmişti. Öğretmen ismini beğenmedi, sınıftan attı. Öğrenci bu sefer tekrar adını girerek e, sınıfa tekrar giriş yapabiliyor. Öğrenci, öğretmen burada tüm sınıfın giriş yapmasını bekleyebilir veya işte bazı öğrencilerin giriş yapmasını bekleyebilir. Bir süre sonra start dediği zaman e, sınav başlamış olacak. İlk olarak iki farklı ekranımız var. Soldaki ekranda tüm sınıf soruları aynı anda okuyor. E, soruyu sordu. İlk olarak soruyu sorma süresi var. Soruyu sorduktan sonra e, burada sorularımız geliyor. Sol tarafta. Öğrenci buradan bir cevabı seçip kendi bilgisayarında işaretliyor. İlk soruya doğru cevap vermek istiyorum. Ee, öğrenci doğru cevap verdiği zaman öğretmen tahtada hangi şıkka kaç tane doğru cevap verilmiş, kaç tane yanlış cevap verilmiş bunları görebiliyor. Örneğin A şıkkı doğru cevapmış. Bunu tik işaretinden anlayabiliyoruz. Ve A şıkkını bir kişi işaretlemiş. B şıkkını kimse işaretlememiş. C şıkkı, D şıkkı da aynı şekilde. Ee, A şıkkında doğru cevap aldığını gördük. Bu öğretmenin gördüğü bilgisayar ekranı, tab- e, tahta ekranı yansıttığımız. Bu da öğrencinin bireysel ekranı. Öğrencinin soruyu doğru cevap verdiği için öğrenciye anlık bir dönüt veriyor. Ekranı yeşil oluyor ve öğrenciye bir puan veriyor. Öğretmen next dediği zaman sınıfta hangi öğrencinin kaç puan aldığını görebiliyor. Genelde burada ilk beşi görebiliyor. Mesela otuz kişilik bir sınıfta yapıyoruz. Sadece ilk beşi görebiliyor öğretmen. Next dediğimiz zaman ikinci soruya gelecek. Gördüğünüz gibi iki ekranda, öğretmen ve öğrenci ekranda aynı anda hareket ediyor. Tekrar soru geldi. Öğrenci tahtadan soruyu okuyor. Kendi telefondan veya tabletinden sorunun doğru cevabını tıklıyor. Örneğin tahtada öğrenci soruyu okudu, şıkkını düşündü ve B olduğuna karar verdi.
Ee, öğrenci buradan gelip B'ye tıkladığı zaman öğrencinin doğru cevap verdiğini gösteriyor ve öğrenciye tekrar puan veriyor. Tekrar öğretmen hangi şıkkın doğru cevap olduğunu görüyor veya tüm sınıf doğru şıkkı görüyor ve hangi şıkkı kaç öğrenci işaretlemiş bunu görebiliyoruz. Next dediğimiz zaman tekrar bir önceki puanla yeni puan toplanıp tekrar gösteriliyor ve scoreboard yeniden düzenleniyor. Next dediğim zaman üçüncü video gelecek. Üçüncü videoda gördüğünüz gibi e, videolu soru vardı benim üçüncü sorumda. Videonun sadece yirminci ve otuzuncu saniye arasını seçmiştim. E, önce video oynatılıyor görüldüğü gibi. E, yirminci ve otuzuncu saniye arasını gösterdi ve videom bitecek. Videom biter bitmez de sol tarafa benim soruyu için verdiğim süre başlamış olacak. Burada da tekrar öğrenci soruyu okuyor. Örneğin cevabı D'ydi veya öğrenci buradan bu soruya yanlış cevap verecek. A şıkkı verecek. Öğrenci yanlış cevap verdi. Bu sorunun iki tane doğru şıkkı varmış. Hem C hem de hangi öğrencide kaç öğrenci doğru şıkkı işaretlemiş bunu görebiliyoruz. Elif yanlış işaretledi. O yüzden ekranı yeşil değil kırmızı oldu ve Elif hiçbir puan alamadı. Öğretmen next dediği zaman e, sınıf birincisini, sınıf ikincisini ve sınıf üçüncüsünü tüm sınıf görüyor ve bu öğrenci için kesinlikle büyük bir e, avantaj oluyor. Öğrenci daha çok derse katılma isteği sağlıyor. E, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videomda bu verileri nasıl bilgisayarıma kaydedeceğim bundan bahsedeceğim.